Profesör Keenbean'in oyun odama yeni ekledikleri çok güzel Dollar. Yeni basket sahamı denemek için sabırsızlanıyorum. Şu atışa bak Dollar. Hayır Dollar. Otomatik top toplayıcı seni de yakalar. <laughs> Çok komikti. Aa, özel mülkiyete tecavüz alarmı. Bir sepet. Bir bakalım ne demek oluyor bu. Aman tanrım. Bir kız bebek. Sepete bir not iğnelenmiş. Küçük Penny'yi seviyorum ama ona bakamayacak kadar fakirim. İmza Purli Baba.
Ah Richie, ne sevimli şey. Mini mini bebeğimi bırakmak istemiyorum ama operaya geç kaldık. Aa, ağlama. Bak bak, ne kadar güzel bir pırlanta.
Sana çekmiş pırlantaya bayıldı.
Ne kadar sevimli. Senin eski bebek odanda yatıralım Richie.
İyi fikir anne. Siz operadayken Dollar'la ben ona bakarız. Hadi.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni.
Şşş, Dollar. Onu zor uyuttuk zaten.
Dikkat! 21 numaralı kasa, büyük salon.
Hadi Dollar. Ben kasaya bakayım, sen de Penny'yi kontrol et.
Kasa soyulmuş ama sisteme göre içeri yabancı hiç kimse girmemiş. Aha, kim olabilir?
Bayan Penny Pool için özel kargo efendim.
Kim o Cadbury?
Koca bir oyuncak ayı Bay Richie. Ne güzel bebek Penny'e hediye.
Çok özlediğim sevgili Penny'me imza Purley baba. Evet. Penny'nin babası bu kadar fakirse bu pahalı hediyeyi alacak parayı nereden buldu ki? Burada garip şeyler dönüyor. Sana sonra anlatırım. Gel hadi. King Bean otomatik bebek bakıcısıyla Penny'e bakabiliriz.
Merhaba Penny.
Neden geç kaldın Lamp?
Bu kadar büyük ayı bulmak kolay mı sanıyorsun? Penny dışarıda kaçacağımız kamyonla bekliyor.
Güzel.
Bir şeyler olduğunu anlamıştım. Annem dönmeden onları yakalamak zorundayız. Penny'nin sahtekar bir cüce olduğunu anlarsa kalbi kırılır. Hadi, benim bir planım var. Alır, şimdi bebek numarası yapmanı istiyorum. Mükemmel.
Çok şanslıymışız Lamp.
<laughs> Artık bizi kimse durduramaz.
Ha, o öyle sanıyor. Önce Penny'yi şu alette yakalayalım bakalım. Dollar, sen lampa evin dışına çıkar. Ben dışarıda bekliyor olacağım. Anladın değil mi?
Çek şunu Penny. Daha soyulacak 6 kasa var. Oh, sakin ol Penny. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni düşürmeye mi? Aa, o kuyruğu nereden buldun Penny? Aa, sen Penny değil bir köpeksin. Au! O ayı kaçmalı.
Aferin. Jet motorlu kaykayımla onu yakalayacağız şimdi.
Bana asla yetişemezler. <laughs>
O öyle sanıyor. Evet Dollar, son hızla gideceğiz. Bu onu durdurur.
Hey, burası çok sıcak oldu.
Benim sevgili küçük Penny bebeğim nasıl? Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Penny'nin babasına miras kalmış, gelip onu götürdü.
Ah, ne harika!
Artık çok güzel bir evi, televizyonu, günde 3 öğün yemeği olacak.
Küçük tatlı Penny, banyo zamanın geldi. Bıcı bıcı bıcı.
Profesör Kingpin'in icadı olan bu süper golf topu seyahat edebiliyormuş Reggie.
Öyle mi? Görelim bakalım. Nereye gitti Richie?
Bilmiyorum, onu göremedim.
Ah, bir de süper golf topu diyorlar. Bir ayak boyu gidebilmiş sadece.
Hayvanlar aleminde maymun kuyruğunun kıvraklığıyla ünlüdür. Yani kuyruk insan eli gibi nesneleri tutabilir.
Da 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 da.
Hey Dollar, eminim sen de öyle olmak isterdin. Üzülme Dollar. Senin de kuyruğun bir işe yarıyordur.
Güçsüz fiziğinizden dolayı alay edilmesinden bıktınız mı? O halde hemen bir dumbbell alıp bu şekilde çalışmaya başlayın. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kaldır, indir, kaldır, indir, kaldır, indir. Devam et, devam et, kaldır, indir.
Oyunun sonucu sana bağlı Dollar.
Köpek mi? Sopası nerede peki?
Fırlatıyor.
Bu senin pirelerini döker.
Ev sahibi Richville roketleri yeniyor. Ne hikaye olur bu? 18. deliğin yanındayız. Golfün bir numarasının gelmesini bekliyoruz. İşte geldi. Vuruşu inceliyor. Onun gibi bir profesyonel için oldukça basit.
Ama bir dakika. Zor yolu seçiyor. Bir kez daha Dollar dünyanın en büyük golfçusu olduğunu kanıtlıyor. Ve Wimbledon şampiyonu Dollar. Yeni şampiyon eğilerek selam veriyor. Ağın üzerinden atlayarak yenilenin elini sıkmak üzere.
Dollar, oğlum iyi misin? Uyan hadi. Dollar, iyi misin? Merak etme Dollar, bence senin çok özel bir kuyruğun var. Dünyadaki en iyi sallanan kuyruk. Galiba Dollar'ın kuyruğu kafasına gitmiş. <laughs>
Ne kadar büyük hayvanın var Richie.
Bu mavi balinadır Gloria ve dünyanın en büyük yaratığıdır.
Oo.
Richie Rich'ten hemşire Jenny'e. Lütfen akvaryuma gelin. Büyük mavinin sıyrıkları var.
Geliyorum Richie.
Dünyanın en büyük yaratığına dünyanın en büyük yara bandını kullandık.
Evet, bu kez ben sana bir hediye getiriyorum.
Peki Gloria. Aa,
Dünyanın en büyük fasulye şekeri.
sağ ol Gloria. Şeker odama koyacağım. Babamın şeker fabrikasında yapılmış olan daha büyük fasulye şekerlerini umarım hiç öğrenmez. Hop. <laughs> Gel yeni robotumu deneyelim Reggie. Dünyanın en iyi milkshake'lerini yapıyor bu.
Eminim yapıyordur. Çok mühim ama başka hiçbir şey yapamıyor. Hey, hey, hey!
Bir şey içsene Reggie.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şimdi almayayım ben.
<laughs> Profesör Keenbean'in yeni robotu çok gizli. Bütün kapılar kilitli olmalı. Neyse ki laboratuvarın anahtarı bende de var. Merhaba profesör.
<laughs> Çok garip. Siz iki robotu çağırdığımı hatırlamıyorum doğrusu.
Çağırmadınız. Ben Richie'yim, bu da Dollar.
En büyük başarımı görmek için tam zamanında geldiniz. Süper robot. İşte burada. <laughs> Bilinen her türlü güvenlik önlemiyle donanmıştır. <laughs> Gördün mü Richie? Kesinlikle çok kolay.
Harika profesör. Dünyanın bütün bankalarını koruyacak bir koruma ordusu yapabiliriz bununla.
Şimdi özel haber. Mahkumlar hava aldığı sırada kötü şöhretli Doktor Disguise ve suç ortağı Onion hapishaneden kaçmışlardır.
Hey Richie, Doktor Disguise serbest olduğuna göre süper robotun tehlikede demektir, öyle değil mi?
Haklısın Gloria. Her ihtimale karşı anahtarımı robot fabrikasına saklamalıyım.
Niye bana vermiyorsun? Kimse bir kızdan kuşkulanmaz.
İyi fikir. Dollar, Gloria'ya daha önce hiç hırlamamıştın sen.
Aa, istediği kadar köpek bisküvisi yiyememiş olabilir.
Bir dakika. Gloria Dollar'ın köpek bisküvisinden nefret ettiğini bilir. Garip bir şeyler oluyor.
Hey, kes şunu!
Kuşkulandığım gibi Doktor Disguise.
Maskemi düşürebilirsin ama beni asla yakalayamazsın. <laughs> Yani oradaki şeyleri yememeni sana kaç kere söyleyeceğim ha? Ah!
Ama patron, tek zaafım bu benim, ne yapayım?
<laughs> Planım mükemmel yürüdü. Robot fabrikasının anahtarını aldım Onion.
Ay ne güzel.
Süper robotu çalınca darphaneyi soyabiliriz, tamam mı? Hazırlıklı ol.
En güzeli de suçu Richie Rich'in üstüne atacağız. <laughs>
Doktor Disguise henüz görünürde yok Dollar. Diğer kısımlara da bakalım.
Dur, kim o giden?
Sadece Richie'nin köpeği.
O senin fikrin. <laughs> Aferin Onion.
Ne benim için bir zevkti patron. <laughs>
Bu koku dedektörü bazı ipuçları bulmamızı sağlayacak.
Bir şalgam, bir patates, aha, bir soğan. Tam kuşkulandığım gibi. Onion denen o sahtekar buralarda dolaşıyor. Koku şu çalılardan geliyor. Robot nöbetçiler. Ha, parçalanmış. Artık süper robotun tehlikede olduğundan eminim.
Hayır değil Richie. Onu daha güvenli bir yere kaldırıyorum.
İyi düşünmüşsünüz profesör. Ama bir şey unutmuyor musunuz profesör?
Aha, sandığın kadar akıllı değilsin Richie Rich. Çünkü kendi robotun seni kafese koyacak.
Bu ağ çelikten yapılmış.
Artık darphaneyi temizleyebiliriz ve bizi kimse durduramaz.
Evet, evet. <laughs>
Dollar, buradan kurtulmalıyız ve bunun da bir tek yolu var. Kravat testeremle tabii ki. Hadi şimdi onların peşine düşelim. Merhaba Bay Gomez.
Merhaba Michi. Demek darphaneyi koruması için süper robotunu getirdin.
Hayır, darphaneyi soyması için getirdim. <laughs>
Ha? Ne yapıyorsun sen? Richie! Sana neler oldu? Hasta mısın sen?
Evet, sanırım altın ateşim var. <laughs> Umarım çok geç kalmamışızdır.
Polis şefi mi? Bana inanmayacaksınız ama Richie Rich biraz önce darphaneyi soydu.
Bay Gomez, darphaneyi soymak için bu tarafa geliyorlar.
Şakanın sırası değil delikanlı. Sen ve robotunun kasaları boşalttığını gözlerimle gördüm.
Anlaşıldı. Doktor Disguise soyguncuyu ben sanmaları için benim kılığıma girdi. Hadi Dollar, gerçek hırsızları yakalayalım.
Ne karışık bir durum. Anlayamadım gitti.
<laughs> Tereyağdan kıl çeker gibi oldu.
Evet, soğanlı değil mi? <laughs>
<laughs> Kes şunu! Kes! Bir an önce gidelim artık.
Bizden çok öndeler. Sıkı dur Dollar, roketlere geçiyoruz. İşte onlar. Dollar!
Ya bu Richie Rich'in bilmiş köpeği.
Ha, ben icabına bakarım, merak etme.
Hop. İyi misin Dollar?
Yumurcak bize yetişiyor patron.
Hadi Onion, nihai silahını kullan.
Tamam patron. Oh.
Sıkı dur Dollar, lastik patladı. Ah, evet, yeni asfalt. Oo. Silindir doğru üstümüze doğru geliyor. Bize ancak bir kişi yardım edebilir.
Dam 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 da da. Olamaz. Richie'nin başı dertte. Irona onu kurtaracak.
Gülümse Dollar, işte Irona geliyor.
Beni mi çağırdın Richie?
Irona, o silindiri durdurmalısın.
Sen benim Richie'mi dümdüz etmeden ben seni edeceğim şimdi.
Ay! Sağ ol Irona.
Bana yine ihtiyacın olursa çağır.
Asfalttan geçtikleri için arkalarında iz bırakıyorlar. İşte oradalar.
Bir sana, iki bana. Bir sana, iki bana. Bir sana, iki bana.
Dur bakalım patron, hile yapıyorsun.
Şikayetin varsa derdini robota anlat.
Peki patron, boş ver gitsin, tamam.
Uzaktan kumandayı ele geçirmeliyim. İşte buldum. Profesör Kingpin'in görünmeyen boyası işe yarayacaktır. Dollar, sen burada bekle. Ben onların icabına bakarım.
Bir sana, iki bana. Bir sana, iki bana. Bir sana, iki bana. Bir sana.
Niye benim altınlarımı aşırıyorsun patron?
Elimi bile sürmedim. Hırsız olabilirim ama namussuz değilim. Tamam mı?
Göreceğiz bakalım.
Alabilir miyim?
Kim yaptı onu?
Kim olacak Richie Rich? Artık süper robotun ne yapması planlandıysa onu yapacak. Suçluları yakalayacak.
Robotu bozdu. Kamyona koşalım.
Hadi.
Altın mıknatısını çalıştıralım Dollar.
Ha?
Neler oluyor patron?
Neler oluyor? Hey, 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 İmdat! İmdat! Hey, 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 yardım edin!
İşte altın hırsızları memur bey.
Aa, anlamalıydım. Doktor Disguise ve Onion.
Umarım onların yüzünü bir daha görmem. Yüzünü bir daha görmem. Üzülme dostum. Yarım olmak hiç olmamaktan daha iyidir. <laughs>